Herkese merhabalar, ben Sibel Yalçın. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yaz boyunca buzdolabından eksik etmeyeceğiniz kivili limonata yapacağız. Daha önce çilekli limonata hazırlamıştım. Bir portakal ve bir limonla 3 litre çıkan bir limonata tarifim de var. Onların linkini de video sonunda sizlere bırakacağım, izleyebilirsiniz. Ben de o tariflerden yola çıkarak bu kez niye kivili olmasın dedim ve 3 tane kivinin kabuklarını soyduktan sonra buzdolabı poşetine koyup en az 24 saat olmak üzere difrizde beklettim. Limonum zaten her zaman difrizde var. Bir tane de limon çıkarttım. 24 saat sonunda limonu ve kiviyi dışarı çıkardım difrizden. Dilimlenecek kıvama gelene kadar bekletiyorsunuz. Çok fazla çözülmesini beklemiyorsunuz ki bir 10 dakika beklemesi kafi geliyor. Hepsini doğrayalım. Limonu, kiviyi. Kiviyi doğrayıp kabın içerisine, blenderın içerisine aldıktan sonra toz şeker ilave ettim. Ben toplamda 1 su bardağı toz şeker kullandım. Kiviyi koyduk. Üzerine biraz şeker koydum. İsterseniz toz şekerin birden hepsini koymayın. Daha sonra tadına bakarak ilave yapabilirsiniz. Limonu da dilimleyip blenderın içerisine aldıktan sonra hepsini püre haline gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Bu noktada eğer blenderınız zorlanırsa içerisine bir çay bardağı kadar su ilave edebilirsiniz. Daha rahat, daha kolay tüm malzemeyi püre haline getirebilin diye. İstediğim gibi püre haline geldi kivi ve limon. Bir kabın içerisine boşaltıp toplamda 1,5 litre su kullandım ama ilk önce 1 litresini koydum. Şekerin tadına baktım. Önce iyice bir karıştırın, şeker erisin. Şeker eridikten sonra tadına bakın. Gerekirse toz şeker ve su ilavesi yapabilirsiniz. Ben toplamda 1 su bardağı toz şeker, 1,5 litre de su kullandım. Yaklaşık 25-30 dakika kadar kivi ve blenderdan geçirmiş olduğum kivi ve limonu suyun içerisinde beklettikten sonra bir kevgirin içerisine pasta malzemesi satan yerlerde satılıyor saç boneleri. O saç bonesinden koydum. Siz tülbent de koyabilirsiniz veya çok incedir kevgiriniz, yani hiçbir şekilde dışarıya tortu bırakmıyordur. O şekilde bir kevgiriniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Tüm malzemeyi iyice süzdürüyoruz.
Gördüğünüz gibi 1,5 litre kivili limonatam hazır. Buzdolabına kaldırın, dilediğiniz zaman içerisine kivi ve limon dilimleriyle servis edebilirsiniz. Yapıp yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, YouTube kanalıma eğer abone değilseniz abone olup yanındaki zili tıklayarak her yeni eklenen videomdan ücretsiz olarak haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.